Dostlarım, XRP'nin resmi X hesabı 18 Temmuz'da bir tweet paylaştı. Tweette ise sadece 589 yazıyordu ve daha hiçbir şey yazmıyordu. Peki hocam burada 589'un önemi nedir? Gelin bir inceleyelim. Dostlarım, bildiğimiz gibi Simpsonlar sadece bir çizgi dizi değildir.
So that you a great store Your wayward
İçerisinde gerçekleşen pek çok kehanet ve gelecek tahminleri mevcuttur arkadaşlar.
You guys broke up. Yes, that's
Kahramanmaraş depremini, koronavirüs pandemisini, Kobe Bryant'ın helikopter kazası gibi pek çok kehaneti bize önceden sunmuştur. Ve bu tweetten yaklaşık birkaç gün önce piyasaya yeni bir meme coin çıktı arkadaşlar. Meme coin'in ismi ise XRP 589 meme coin. Ve arkadaşlar önemli nokta şu, bu meme coin projesinin arkasında XRP'nin ekibi olduğu söyleniyor. Ve şu anda projenin ön satışı devam ediyor dostlarım. Arkadaşlar açıklama kısmında bulunan linkten kayıt olabilirsiniz. Alım yaparken benim referans kodumu kullanırsanız %5'lik bir alım bonusu yakalarsınız arkadaşlar. Hesabınıza anında tanımlanır. Peki hocam buraya nasıl yatırım yapabiliriz? Arkadaşlar buradan istediğiniz ağ seçiyorsunuz. Ben genelde USD TRC20 seçiyorum. Buraya 1000 dolar yazıyorum. Tabii siz de istediğiniz miktar yazabilirsiniz. Örnek olması açısından ben 1000 dolar yazıyorum. Altta arkadaşlar XRP meme coin miktarını görmekteyiz. 168 XRP 589 yapıyor. Şöyle bir next'e tıklayalım. Ve arkadaşlar üst tarafa Solana cüzdan adresinizi yazabilirsiniz. MetaMask'tan veya başka bir yerden alabilirsiniz arkadaşlar. Nereden kullanıyorsanız. Alt tarafı ise bu kodu eklerseniz %5'lik satın alma bonusu gördüğünüz gibi ekleniyor alt tarafa. Yazabilirsiniz. MetaMask'tan veya başka bir yerden alabilirsiniz arkadaşlar. Nereden kullanıyorsanız. Alt tarafı ise bu kodu eklerseniz %5'lik satın alma bonusu gördüğünüz gibi ekleniyor alt tarafa. Arkadaşlar tabii beklentilerimiz çok yüksek. Özellikle Simpsonlardan ve XRP'den güzel bir hype yakalayacağını düşünüyorum. Tabii ki de arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Her projede, her coin'de olduğu gibi bunda da risk var arkadaşlar. Meme coin'lerde çok yükseğe çıkabilir arkadaşlar. Çok düşüğe de düşebilir. Bunları lütfen hesaba katın arkadaşlar. XRP'nin Twitter hesabına baktığımız zaman 18 Temmuz öğleden sonra saat 9'da 589 yazılı bir tweet attıklarını görmekteyiz arkadaşlar. Bu da meme coin'i destekleyici bir tweet unsuru mu? Lütfen yorum kısmına yazın arkadaşlar. Dostlarım videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.